Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Shadow Fight 3 videosuyla karşınızdayım. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, bugün oyuna gelen, hatta uzun zamandır, yani bir yıldır gelmeyen etkinlik Ay Festival etkinliği ile karşınızdayım. Bu etkinlik, evet, bu etkinliğin videosunu çektim. Hatta bir kere daha çekeceğim. Ama bu sefer farklı bir etkinlik, daha var orada. Onu da oynayacağız hep birlikte. Ay Festival etkinliğinde bir değişiklik yok. Bu arada adında Maymun Kral etkinliği falan da diyebiliriz aslında ama sonuçta Maymun Kral etkinliği de deniliyor. Olsun. Gördüğünüz gibi Maymun Kral seti bu şekilde. Önceden set şurada görürüz, neyse onu geçiyorum. Ay Festival etkinliğinde bugün ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz ki oyunda kostümler var. Ve ben bu kostümleri ilkten sona kadar hani hangi kostümü aldım, en son hangi kostümü aldım, ona göre birinciden, ikinciden, üçüncü aldığım kostümlere ona göre dövüşler yapacağım. Güzel olacağını umuyorum. Videoyu güzel kitle sunacağımı inanıyorum. Neyse, ben böyle bir şey yapmaya karar verdim. Sonuçta 8 etaplık bir dövüş. Sonunda ilkten sona kadar aldığım kostümlerle Ay Festival etkinliğini oynayacağız. Evet, doğru denir, doğru. Burada gördüğünüz gibi iki tane biletim var. Bir tanesine gireriz. Burada Fenghuang Üstadı. Fenghuang Üstadı şey, hani Fenghuang adında bir düşman var orada. Onu oynayacağız tabii ki de. Ama ilk önce o etkinliği oynadıktan sonra diğer dövüşe gireceğiz. Evet, ama onun Gardiyan Ejderha setini ve kostümüyle birlikte gireceğim. Tabii var bende. Aldım tabii ki de. Almadım desem üzülürüm. Yani almadığım için üzülmüş olurdum. Her neyse, ilk aldığım kostümden sona kadar başlayacağız. Evet, benim ilk kostümüm tabii ki de bu. Acı veren kabus. Özelleştirde evet, görüyorsunuz ki Gece Yarısı Lotusu adında bir kostüm. Bu kostümü aldım. Bu benim ilk kostümüm. Normal görünüşü veya çevresiyle fark etmez. Ben bu şekilde gireceğim. Benim ilk kostümüm bu. Kuşan.
Sonra 8 oyunda şu an 8 tane kostümüm var. 8'den ilki bu. Şimdi hemen kayıt ol, büyüye girerek oyunumuza başlayalım. Gölge Üstadı tamam. Hemen girelim. İlk kostümüm Gece Yarısı Lotus'u. Acı veren Kaos'taki. Onu oynayacağız. Sonra ikinci kostümüm, üçüncü, dördüncü, beşinci kostümüm olarak oynayıcı gireceğim. Yani iyi tüm kostümlerimi, hangi kostümleri var sizlere de göstermiş olacağım. Şimdi maymunla dövüşeceğiz. Evet. Tabii ki ben bu seti çok seviyorum. Set bonusu da muhteşem. O yemedik o seti. Bazen yemiyor, blok yapıyor. Ama tutturacağız bir şekilde. Hop. İlk round bizim. Tabii ki de ben bu sette oynarım. Full geçerim yani de. Yani şimdilik bu bahsettiğim konu şekilde oynayacağız. İkinci round maymun. Evet, bu etkinliği özlemişim. Gerçekten çok uzun bir yıldır oluyor. Oluyor geleli etkinlik. Hop, şu oku da atayım. Şimdi seni duvardan çıkartmayacağım. Çok güzel. Hemen yendik. Bu kadar. Şimdi geçelim ikinci kostüme. İkinci kostümüm. Bir saniye. Birinci kostümüm şekilde Gece Yarısı Lotus'u. Bu benim ilk kostümüm. Unutmayın. İkinci kostümüm harika Griffon. Adı şeydi, Yaşayan Efsane seti. Özelleştire gelirsek, evet, bu benim ikinci kostümüm. Görüyorsunuz. İkinci kostümüm bu. Yani bu kostümleri alacağım zaman mutlu oluyorum. Çünkü havalı kostümler yapıyorlar. Yaşayan Efsane setine uygun muhteşem bir kostüm olmuş gerçekten. Etkinliklerden alabiliyorum. Bir de başka yerden, paketlerden veya özel tekliflerden satılıyor kostümler. Yani ben özel teklifler satın almıyorum. Çünkü çok pahalılar. Yani <laughs> almayın. Ben de almıyorum zaten de. Neyse. Hemen bu konuyu başlayalım. Evet. Maymun. Görüyorsunuz. Bu set de muhteşem. Set bonusu da güzel. Kaçtı. Vampir. Evet. Bana vurarak canını doldurabiliyor. Şöyle hop kafaya. Adı neydi bunun? Ağır bir silah. <laughs> Yani Legion'daki silahlar ağır silahlar.
Doğru. Bir de parlama özelliği var Legion'da. Hani düşmanda vurunca vurmaya devam ediyor yani, dayanıklı. O şekilde yani. Şöyle bir hop maymun, bayılttım seni. Gölge formuna gideceğiz. Şu an duvardan kaçabilir çünkü o kadar hızlı saldırılar yapamıyor. Yapamaz silah. Ve bu şekilde maymunu yeniyoruz. Bu maymunlarla dövüşüyoruz. Evet. Maymunlar gerçek maymun değil. O yani biliyorsunuz zaten. Evet, geçelim 3. kostüme. Üçüncü kostümüm. Üçüncü kostümüm nerede? İşte burada. Adı İlahi Yargıç. İlahi Yargıç. Adı gösterişli arabulucu kostümü. Evet, bunu da aldım. Bu da çok güzel bir kostüm. Normal görünüşü bu şekilde. Ama çevresiyle birlikte oynayacağım. Yeşil rengi biliyorsun, ben yeşil rengi seviyorum. Yeşil rengi iyi ki var. İyi ki getirmişler rengi. Evet, tutulma. Yani karanlıkta dövüşmek biraz sinir bozucu. Evet. Çünkü göremiyorsunuz düşman. Biz ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz göremiyoruz. Maymun gel buraya. Bu etkinlik biraz zor. Evet. En sondaki maymun kral boss'u acayip zor. Ama bunlar zor değil. Hadi işi bitti mi? Tamam. Set bonusu da bir muhteşem bu setin. Bir de kostümü de acayip güzel. Yani aldıysanız ne mutlu. Siz de aldıysanız ne güzel. Ne mutlu. Dalga geçmiyorum ha. Yani çevrenizde varsa daha iyi. Tekte 3 vuruşta gölge enerjim doluyor. Ama tek gölge enerji yapabiliyorum. Tek gölge vuruşu yapabiliyorum. Hadi işte bu. Yani ne yaptığımızı göremiyoruz. Maymunu yendik. Üçüncü kostümüm bu şekildeydi. Bu şekilde derken üçüncü kostümüm buydu. Dördüncü kostümüm, evet. Önceki videoda çektiğim o kostüm. Ölümsüz. Savaş Çırtkanı setiyle gireceğim. Benim dördüncü kostümüm Savaş Çırtkanı seti olan ölümsüz kostümü. Çevresi yok ama olsun. Şu şekilde göstereyim.
Zaten göstermiştim o videoda. Dördüncü kostümüm bu. Yani bunu alamasaydım çok üzülürdüm. Çünkü bu da havalı bir kostüm. Yani oyuncular, başka oyuncular alsa ben kıskanabilirdim. Yok, kıskan değil de sevineyim. Yok, niye kıskanayım ya, Allah Allah. Neden kıskanayım? Vertigo kralı, evet. Savaş kontrolleri ters yüzü. Şu an ters kontrolleri de oynuyorum. Şu an tersten şekilde oynamaya çalışıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet. Güzel bir tekme vurdu, kritik. Bunu da yer misin? Yer değil mi? Yedi. İşte bu. Bu kostümü nereden aldığımı biliyorsunuz. Çok güzel havalı bir kostüm bu da. Maymun zorlayabilirler. Düşmanlar güçleniyor. Maymunlar güçleniyor. Hop, bayılttık seni. Şöyle duvardan çıkartmayacağım seni kardeşim. İşte bu şekilde ölürsün. Aslında bu sette de dövüşsem yenerim de. Vertigo biraz zorluyor beni. Çünkü hani yukarıdan saldırsam aşağıdan vuruyor. Unutuyorum yani. Ay Festival etkinliği. Ödülü talep edeyim. Maraton görüyorsunuz bir şekilde. Göstermiş olayım sizlere. Evet, dördüncü kostümüm bu. Unutmayın hangi kostümlerimi sırasıyla aldığımı unutmayın. Şimdi gelelim 5. kostüm. 5. kostümüm nerede? İşte burada. Ok. Ok seti. Ok setinin kostümü, 5. kostümüm bu. Ben YouTube'a tekrar başladığım yani yeni bir Shadow Fight 3 yani yan etki videosu çektiğimde size bu kostümü göstermiştim aldığımı. 5. kostümüm bu. Gölgelere karışmak. Dövüş. Acaba büyükte oynasam hem izlerler mi? Yani normalde olsa bilmiyorum kitle nasıl bir şey olacak. Videonun kitlesi. Yani konusu nereden girdiğine bağlı. Çıkalı bir maymun. Şoku da yedi. Evet, bu set bonusu da güzel.
Evet. Benim silahımın adı Kartal Dalışı. Bununla ilgili videoyu çekmiştim. Bir arkadaş adını bir tane takipçi veya arkadaş, bir tane kardeşimiz yazmıştı. Arkadaş ya da diyelim. Bana kartal dalışıyla yorumlarınızı okuyorum bu arada. Yazdıysanız görüyorum ben onları. Yani cevaplarım bir şekilde. Kalp atarım, like atarım falan. Bana dedi ki onunla ilgili yorumu zaten var orada. Ben bu etkinliği çektiğimde bana yazmıştı. Ben de onu kırmadım. Çektim o videoyu. Şu an hala kanalda var. Gidip izleyebilirsiniz. O videoyu bulabilirsiniz kanalda. Konuşurken maymunu da yenmiş olduk. Set bonusu da tabii ki ileri geri zıplayıp ya da zıplama yapınca gölge enerjimiz doluyor. O da güzel. Evet, 5. kostümüm bu şekildeydi. 5. kostümüm bu. Unutmayın. Neyse. Umarım yani. Geçelim 6. kostüme. 6. kostümüm bu. Feragacci. Feragacci setindeki ışık engizisyonu. Evet, çevresini de çıkarmıştım. Cadılar Bayramı etkinliğindeki şanslı pano vardı. Bir tane de 14 yazmıştı. Çıkmıştı bu çevresi. Ama normal görünüşüyle oynamayacağım. Yani çevresi varken neden normal görünüşüyle oynayayım ki? 6. dövüşe girelim. 6. kostümüm bu. Düşmanlar çok kolay gibi. Maymun gel buraya. Yani kolay ilerliyoruz. Hiç zorlayıcı, hiç zorlanmadım hatta. O kadar oyun çok mu oynuyorum da zorlanmıyorum acaba? Şöyle kafana ye. Bir kez daha ye. Hop. İşte bu. Bu kadar. Yani çok kolay gibi bu etkinlik. Zorlayıcı değil açıkçası ya. Ama Maymun Kral çok zorlayıcı. O gelince göreceksiniz. Umarım sonuncu en son aldığım kostümle Maymun Kral'ı yenmekte zorlanmam. Bu arada adam göğü formüle girdi. İşimi bitirmeye çalışıyor. Ama ben bitireceğim. Hayır. Blok yapma. Dur. İşte bu. Aslında ölümcül vuruşu yesem zaten 10 saniyelik dayanıklılık özelliğim var. Yani 10 saniye ölümsüz oluyorum. 10 saniyeliğine ölümsüz oluyorum. Diğeri de yıldız takipçisi setinde de geçerli bu.
Şimdi geçelim 7. kostüm. 7. kostümü burada. Gardiyan Ejderha. Kuşan ve özelleştire gelelim. İşte burada. Bu kostümü aldığım için mutluyum tabii ki. Normal görünüşü bu. Gerçek kostümlü görünüşü de bu. İki tane çehresi varmış. Yeşil, bir de bu ne rengi, gri mi? Neyse, normal görünüşüyle oynayalım. Çehresini şimdi kuşanmayacağım. Hatta ben dedim zaten de çehresi varken neden normal görünüşüyle oynayayım diyeyim de. Hani çehresi, yani kostümdeki boyayı, yani normal görünüşü havalı olabiliyor ama boyası havalılığı bozabilir yani, o derece. 7. kostümüm bu. Penguen Üstadı. Enerjim direkt doldu. Şimdi onu bir taktikle onu hiç duvardan çıkarmamak için dur. Olmadı ki. Olmadı ya. Şu yerden çıkan patlamalar yüzünden yani düşman zemin, yani yerdeki alanlara hasar veriyor. Yani patlamalar yüzünden onu yapamıyorum. Çünkü diğer tarafa geçti. Yani yetenek, özel hamlelerimin özel yeteneği koymam tabii ki de avantajımı arttırıyor. Oha, bayağı vurdu. Bayağı vurdu. Yenilmek istemiyorum. Kritik vuruşu gitsin. Ve ateş püskürtüldü. Hayır. Şimdi umarım... Ya hayır. Kaç kaç kaç. Hadi. İşte bu. Öldüm değil mi? Ha, ölmedim. Şimdi öldüm. Sanırım. Hayır. Ya hayır ya. <laughs> Vuramadı. Kalkabilirdim. Orada küçük tekneyi yemedi. Kalkabilirdim. Normal saldırı yaparak onun işini bitirebilirdim. Yani yaptığım saldırıları söylüyorum. Nasıl saldırı olduklarını size söylüyorum. O düşman zemin yüzünden ilk roundumuz gitti. Evet, bu kötü oldu. Hayır. Bekle. Kostümün çevresi iki tane var. Gördünüz zaten. Patla.
Normal görünüşü çok iyi aslında. Ben o yüzden yani çevresini falan şey yapmadım. Çevresi boyası yani kostümde de boyalar ekliyoruz ya. Boyatıyoruz ya. Eklemedim, koymadım yani. Ama aslında normal görünüşü havalı, çok güzel. Çevresini konuşsam en sevdiğim renk görmüş olacağım. Evet. Maymun Kral Boss'a kadar geldik. Son kostüm. Şu anda son kostümüm. Evet. Bu. Kavsetli Hayalet. Kavsetli Hayalet seti. Bu da güzel. Bu da set bonusu bayağı bir iyi. Ben bunu çok istediğim bir kostüm. Çıkmamıştı. Yani bu kostümü bedava vermişti oyun ama hatalıymış. Hata olarak vermiş bu kostümü. Verecekmiş. Yani vermeleri hatalıymış. Hatalıymış derken yani vermeyeceklermiş aslında. Bedava falan verecekleri yokmuş. Bedava alsaydım aslında bu benim ikinci kostümüm olacaktı, biliyor musunuz? Evet. Maymun Kral. Gel buraya Maymun Kral. Umarım seni yenmekte zorlanmam. Oy. Sihirli yetenekleri var tabii ki de. Hayır. Abi bir saniye. Bir saniye bak, zorluyor işte ya. İksirinden ise canı doluyor sadece. Kaç kaç. Hayır, içemeyeceğim. Sonraki. Ya vuramaz. Ya hayır ya, çok güçlü Maymun Kral. Çok güçlü abi. Arkadaşlar çok güçlü ya. Maymun Kral bu kadar zorlayıcı olamazsın ya. Gerçekten. İksirinden içiyor, canı doluyor. Yani özel saldırı yapsan anca o kadar iyileştirebildiğin saldırı kadar. Yani iksirinden ise canını fuller. Bir tane tekme vurdum, az canı gidiyor. Çok güçlü. Dayanıklılığı çok fazla. Yenmeye çalışıyorum. Bak. Vursam işi bitmişti. Bak, dayanıklılığı çok fazla Maymun Kral'daki. Fazla olmasa tamam, sıkıntı olmaz da yetenek zorda mı, imkansızda mı, çılgında mı anlamıyorum ki. Efsanevi, anca efsanevi ekipmanlarla yenersin Maymun Kralı. Tabi hangi ekipmanlarınız varsa. Efsanevi daha iyi. Güzel. Sanırım bu round'u alacağız. Umarım alırız. Alamazsak üzülürüm. Uçayım sana, uçamadım.
Buna Wolverine uçuşu falan diyorlardı da bu arada işini bitirecek. Gel buraya. Hayır. Atma. İçip atıyor bir de. Yeneceğim seni, yeneceğim, yeneceğim. Hayır ya. Lan yenebilirdim. Bak dedim ya, zor ya, zor zor. Maymun Kral zor. Sessiz olursam belki yenebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Gölge formaya bir gireyim. Tamam mı? Şunu püskürtmeyi yapayım. İçinden geçeyim. Kafaya tekmeye. Evet, gölge formunda olsam, full gölge formunda olsam yenerdim de. Dayanıklı fazla Maymun Kral'daki. Bunu o bastonu yere vurması ve kafamıza isabet geçirmesi baya bir canımızı götürebilirdi ya. Yani çok götürüyor. Maymun Kral gel. Bu round'da almamız gerekiyor. Umarım alırız. Wolverine uçuşu. Geleyim yanına. İksiri içemezsin diye bir tane daha attım. İkinciye canı doluyor. Bak içecek de az kalsın. Ya abi bu kadar can götüremezsin ama ya. Kritik vursam anca fazla can götürebilirim ya. Canının %5'ini götürüyorum anca ya. Tahmin ederseniz. Neyse yendik. Evet yendik. İki round kaybetsek de yendik. Ne oldu ya? Oyuna bir şey olmasın. Bonus kartı da <laughs> izleyeyim.